Pazar şu anda şey abi, şu anda alıcı bile yok baksana. Bağlı abi, piyasa, piyasa bağlı. Hayvan var, var bayağı. Da yani şu anda şey değil.
Antalya'dan geldim. Cumartesi geldik. Hayvanları cumartesi getirdik. Ee, şu anda iyi pazar ya, normal yani. Vatandaş soruyor, dolaşıyor. Bir sıkıntı yok Allah'ın izniyle. Arife günü hepsini satarız Allah'ın izniyle. Sıkıntı olmaz.
Piyasa şimdilik biraz pahalı ama bilmiyorum, ucuzlayacak diye biz de bakıyoruz. İnşallah ucuzlar ilerleyen zamanlarda. Tabii son günlerde zaten herkes, bizim dahi niyetimiz öyle, son günlerde bir şeyler bakmak. Şu anda bütçemiz el vermiyor. Genelde dıştan geliyor burada ama Erzurum, Erzurum, Ağrı gibi o doğudan geliyor, o bölgelerden geliyor.
Fiyatlar nasıl peki?
Fiyatlar şimdilik bize göre, bana göre pahalı. Ama inşallah ilerleyen zamanlarda ucuzlar. Herkes bütçesine göre bir şeyler alır.
En büyük baş hayvanı, ismi Paşa koydular. Yani şu an şunun kilosunda meydanda yok.
Mehmet abi.
Erzurum Karayazı'dan geldim buraya. Hemen hemen yedi sekiz gündür buraya gelmişim. Vallahi müşteri bekliyoruz. Tam şu an biraz sakin. Yani şu an müşteri yok. Son günü bekliyorlar. İşte şu an meydanın en büyük baş hayvanı sekiz yüz kilo. Ee, şu an yüz yirmi beş istiyoruz. yüz on beş veren var. yüz on altı veren var. yüz on dört veren var. Anlaşamadık bugüne kadar. Müşteri sahibini bekliyor, yeni sahibini.
Oğlum.
Bu boyalılar satıldı mı?
Satıldı abi bunlar. otuz beş tane hayvan getirdi. dokuz tane sattık işte. Talep işte gelen sorup gidiyor yani. Bomboş pazar yani şu anda.
Ne zaman yoğun olmasını bekliyorsunuz?
Arife'yi bekliyoruz gari. on on bir o civarlarda gidiyor fiyatlar.